TRT Radyo 1 kanalında Ailece ile sizinleyiz. Programı Dorukan Yılmaz, Mutlu Füsun Küçük, Sinem Erdem Ünlü ve Gülben Şahin hazırladı. Teknik yönetmenimiz Serdar Özeren ve spikeriniz ben Emre Şimşek. Efendim, Ailece programında hafta içi her gün hepimizin hayatından örneklerle, uzmanların görüşleriyle toplumun yapı taşı ailemizi konuşuyoruz. Her ailenin hayalidir sağlıklı bebek sahibi olmak ve her gebelik bu isteği gerçekleştirebilmek umuduyla başlar. Hamilelik bebeğin anne karnında kalp atışlarının ilk görüldüğü andan son haftalara kadar büyük bir titizlikle takibi yapılması gereken bir dönem. Gebeliğin sağlıklı takibi için yapılması gereken kontrol ve testlerin önemi oldukça büyük. Hamilelik döneminde yaptırılması gereken testleri bugün Sağlık Bilimleri Fakültesi İzmir Tepecik Araştırma Hastanesi Kadın Hastalıkları ve Doğum Uzmanı Doçent Doktor Sayın Halil Gürsoy Pala'yla konuşacağız. Konuşmayı geç öğrenme, kelimeleri telaffuz etmede güçlük çekme, okurken ve yazarken kelimelerdeki harflerin yerlerini değiştirme, olayları hatırlamada güçlük çekme gibi belirtileri olan disleksi hakkında bilinmesi gerekenleri bugün psikolojik danışman Sayın Begüm Ay Yıldız'la konuşacağız. Efendim hazırsanız, Radyo 1 açıldıysa eğer bizler zaten hazırız. Ailece başladı bile.
Seviyor, özlüyor, değer veriyor, bazen üzüyor, bazen de içinden çıkılması zor zamanlar yaratıyoruz. Gerçek sevgi var ya serde, sımsıkı bir sarılmayla hemen geçiyor tüm kırgınlıklar. Tam olup tamamlanarak devam ediyoruz yine kaldığımız yerden. Çünkü biz bir aileyiz.
Efendim, gebe olan her kadının hayalinde bebeğini sağlıklı bir şekilde kucağına almak vardır. Her hamilelik bu umutla başlar ve devam eder. Hamileliği yüksek risk taşımasa dahi tüm hamilelerin bebeğin sağlıklı gelişimi ve anne sağlığı açısından test yaptırmaları oldukça önemli. Peki bu testler neler? Neden test yaptırıyoruz? Efendim bunların ayrıntısını konuşacağız. Konunun uzmanıyla Doçent Doktor Sayın Halil Gürsoy Pala'yla. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız öncelikle?
Çok teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz, sağ olun. Önemli bir konudan bahsedeceğiz. Şimdi bebek hayata gözlerini açıyor ama sağlıklı bir şekilde gözlerini açabilmesi için önceki döneminde, yani anne karnındaki döneminde bazı testleri mutlaka ama mutlaka yaptırması gerekiyor.
Bu testler neler? Den önce tarama testi nedir? Bunları yapmanın amacı nedir? İsterseniz böyle başlayalım.
Hı hı. Şimdi öncelikle tarama testi toplumda belli sıklıkta bulunan ve yüksek sıklıkta bulunabilen hastalıkları ya da problemleri tanımamız amacıyla yapılan testlerdir. Bunlar tabii ki belli bir toplumu, belli bir gebe popülasyonunu bizim şekilde taramamıza yardımcı olan testlerdir. Bunlarla biz belli bir tanı koymuyoruz. Biz bunlarda tarama yapıyoruz. Tarama yaptığımız için de riskli grubu tespit etmek buradaki amacımız.
Hı hı.
Riskli, yani yüksek risk şu hastalık için ya da şu problem için yüksek risk taşıyorsunuz ya da düşük risk taşıyorsunuz şeklinde yorumlanıyor testler.
Hı hı. Yani herhangi bir hastalığın habercisi olabilir ama tam olarak tanısı anlamına gelmiyor mu diyoruz?
Evet, aynen öyle. Biz sadece dediğim gibi risk durumunu saptıyoruz. Tabii bu tarama testlerini biz hastalara ilk görüştüğümüzde aileye, anne adayına, babaya biz bu testlerin olduğunu, var olduğunu, bu testlerin belli bir oranda bu hastalığı yakalayabileceğini, belli bir oranda yakalayamayabileceğini, bunların eğer varsa tanı testleri şunlar olduğunu, tanı testlerinin risklerinin neler olduğunu mutlaka bunları sunuyoruz. Tarama yaptırmak isteyebilir, istemeyebilir hastalığın durumuna göre.
Hı hı.
Ya da direkt ben tanı testi istiyorum, direkt bunu istiyorum, riskini de kabul ediyorum deyip de bunları da kabul edebilir.
Yani yaptırmak, tarama testi yaptırmak zorunlu bir şey değil.
Zorunlu bir şey değil ama mutlaka bunların avantajlarını biz sunduğumuz zaman aile zaten bu tarama testini yapmayı mutlaka istiyor.
Hı hı. Peki bu testin bir riski var mı?
Testin herhangi bir riski yok. Testler genellikle aileler, kimisi ben bilmek istemiyorum.
Neden yaptırmak istemiyor peki aileler?
Ben ne olursa olsun bir şey benim için ben sonuna kadar devam edeceğim.
Hı hı.
Bebeğim ne olursa olsun ben bunu kabul ediyorum. Herhangi bir şey de yaptırmak istemiyorum diyen aileler çıkabiliyor ama bunlar çoğunlukla azınlıkta.
Hı hı.
Ben de bu ailelerle genellikle konuşuyorum. Bakın diyorum, yani bir tedirginlikle takip etmek var şu süreci, bir de daha içimiz rahat bir şekilde takip etmek var.
Hı hı.
Ben daha çok rahat bir şekilde takip etmeyi sizin için uygun görüyorum ama sizler de bunu uygun görüyorsanız gerekli testleri yapalım diyorum.
Hı hı. Peki bu testlerle hangi hastalıklar öncesinde belirlenebiliyor ya da tanı konmuyor ama en azından görülebiliyor?
Tabii tarama testleri şimdi şöyle, bir sürü tarama testimiz var sonuç olarak.
Hı hı.
Biz daha çok bebekle ilgili olan tarama testlerini, hani bir genetik bir problem var mı yok mu? Genetik problemlerin de hepsini tek bir testle, tarama testiyle bilmek mümkün değil şu an için.
Evet.
Bir takım işte bu bebekteki problemleri tespit edebileceğimiz testler var. Bunlar da işte bu daha çok biz atlamaktan en çok korktuğumuz Down sendromu vardır. Down sendromunu daha çok tarıyoruz biz bu testlerde kadın doğumcular olarak.
Hı hı.
Bu da çeşitli testlerimiz var. Daha sonra açarız tekrardan konuyu.
Hı hı. Hı hı.
Bu testlerde dediğim gibi bu test için bebeğin yüksek riskli, orta riskli ya da düşük riskli grupta olduğunu tespit ediyoruz bu testlerle.
Evet hocam. İsterseniz çeşitleriyle alakalı konuşmaya başlayalım. İkili testle başlayalım. İkili test nedir? Hangi dönemde yapılır? Hangi hastalıkların teşhisinde yol göstericidir? Bununla başlayalım.
Tabii ki ikili test aslında ikili test halk arasında kullanılan tabiri. Bu daha çok aslında ilk 3 ay testi diyoruz biz bunlara.
Hı hı.
Yine Down sendromu ve bir takım birkaç tane daha sık olan kromozom problemlerini tespit edebilecek bir test. Gebeliğin 11. ya da 14. haftasında bunu özellikle vurgulamak istiyorum. Bu haftaları geçtiğimiz takdirde bu testi yapamıyoruz kesinlikle. Yani 11 ila 14. haftasında bu testi mutlaka yapmamız lazım. Bu test birazcık uzmanlık gerektiren bir test.
Hı
Ultrasonda ense kalınlığı ölçümüne bakıyoruz ve burun kemiğine bakıyoruz bu testte. Bununla birlikte bir koldan annenin kolundan bir kan aldırtarak bununla birlikte belli bir bunların risk değerlendirmesi var. Bu anne yaşı bunun içine giriyor. Kan değerleri bunun içine giriyor. Ense kalınlığı giriyor. Burun işte kemiğinin varlığı yokluğu giriyor. Bir takım başka değerlerle birlikte toplam bir risk veriyor bize. Bu riskte de biz diyoruz ki hastalara siz yüksek risk grubundasınız.
hı.
Siz de mutlaka tanıya gitmemiz lazım. Sizde bu hastalığın olma olasılığı var.
Evet.
Yani kesin değil. Asla tarama testinden bir şekilde hiçbir şekilde biz tanı koymuyoruz. Ya da dediğim gibi orta risk grubundasınız. Birazcık daha sizi takip edeceğiz ya da başka bir teste yönlendiriyoruz ya da düşük risk grubundasınız. Sizin bu hastalığın olma olasılığı sizde çok çok düşük. Biz yine sizi takip edeceğiz diye bu şekilde sonlandırıyoruz testleri.
Hı hı. Şimdi ikili testte burundan ve ense kalınlığından bahsettiniz. Down sendromu olma ihtimali varsa burun kemiği yok, ensesi daha mı kalın anlamına?
Yok. Evet, daha kalın. Evet, yaklaşık biz zaten bu bir ölçüm yapıyoruz. Bir 11-14 hafta civarında bir ultrason ölçümü yapıyoruz. Eğer burada ense kalınlığı 3,5 milimetrenin üzerindeyse kesinlikle zaten riskli gruba giriyor.
Hı hı.
Böyle bir durum olduğu zaman da mutlaka biz direkt tanı testine gidiyoruz başka bir test yapmadan.
Hı hı.
Eğer daha ara değerlerdeyse mutlaka biz ölçümünü yapıyoruz. Ölçümünü yaptıktan sonra da bir risk değerlendirmesinde bulunuyoruz. Zaten onu bir analiz sistemi var. Analiz sistemi içinde bize bir sonuç veriyor. Ondan da aldığımız sonuca göre de hareket ediyoruz.
Evet. Peki üçlü teste geçelim isterseniz. Üçlü test nedir? Ne zaman yapılır? Ne işe yarar?
Tabii üçlü test şöyle, biz kadın doğum uzmanları ikili test dediğimiz ilk 3 ay testini yapmak isteriz. Çünkü bu daha duyarlı bir testtir. %85 civarında bir duyarlılığı vardır. Duyarlılık şu demektir. Bu testin hastalığı tanıma oranı.
Hı hı.
Tanıma oranı %85'tir. Üçlü test bunun daha düşük bir duyarlılığı vardır. Bunda da %70 civarında bir duyarlılık vardır. Yani %15 gibi bir kaybımız oluyor böyle bir şeyde. Yani mümkünse biz eğer kaçırmadıysa hasta biz ilk 3 ay testini yaptırmayı mutlaka öneririz. Onlar dışında da eğer kaçırdı, biz daha çok yaptırmak istediğimiz test dörtlü testtir. Yine aynı haftalarda.
Hı hı.
Bu da 16 ila 23. haftada ama ideali 16 ila 18 hafta arasında yapıyoruz biz bunu. Bu herhangi bir uzmanlık gerektirmiyor. Sadece gebelik yaşını doğru tahmin ettirme Değerlendirmeye gerekiyor. Ve bunda da yine aynı şekilde bu sefer dörtlü dememizin sebebi dört tane ayrı marker bakıyoruz anne kanında yine. Bu markerlardan da belli bir risk bize veriyor.
Hı hı.
Bu dörtlü tarama testinin ve üçlü tarama testinin, üçlü tarama testi dediğim gibi dörtlü tarama testi %80 civarında bir duyarlılığı var.
Evet.
Şeyinde %70 civarında üçlü testinde. Bu ikisi aynı zamanlarda yapılıyor. Bunların bir avantajı da bebekte olası bir omurgada bir açıklık olması probleminde de bize yol gösterici yine bir tarama testi olarak bir marker vermesi de bir avantajı diğer testten.
Evet. Peki ikili, üçlü ve dörtlü testlerden bahsettik. Bunun dışında gebe takibinde yapılan testler var mıdır? Varsa neler?